Türkiye'de sokak hayvanları ile ilgili acı tablo. 21 ayda 40 çocuk 92 kişi hayatını kaybetti. Biz de Samsun halkına sokak hayvanları tehlike arz ediyor mu diye sorduk.
Sokak hayvanları tehlike arz etmiyor. Bizim insanlarımız tehlike arz ediyor.
Yok. Hayır, hiçbir sokak hayvanı tehlike arz etmez.
O çocuğa çok üzüldüm. O çocuğa inanın o kadar üzüldüm ki ebeveyni olmak istemezdim.
Çok tehlike arz ediyor.
Hayır, tehlike arz etmiyor.
Büyük tehlike.
Tabii ki de arz ediyor.
Tehlike arz ediyor.
Genel anlamda arz etmiyor ama zaman zaman yani tehlike arz ettiğini de sağda solda veya basında gördük ettik ama genel anlamda arz etmiyor, tehlike arz etmiyor. Belediyeler bu işe yani el atıp yardımcı oluyor mu? Çok yetersiz. Çok yani daha fazla insanlarımız yardımcı oluyor sokak hayvanlarına. Yani devletten, belediyelerden, kamudan beklediğimiz ilgiyi aldığımızı düşünmüyorum.
Çok tehlike arz ediyor. Şöyle ki sokak hayvanlarına gereken ilgi, itina insanlar tarafından gösterilmiyor. Sallıyor sokak ortasında. Kendi başlarına ne bulurlarsa onu yiyorlar. Neyle geçiniyorlar, nasıl şey yapıyorlarsa o vaziyette bir hayat tarzı benimsemişler. Tabii onların benimseme değil de o hayat tarzı onları o şekilde çıkarmış. O şekilde hayatlarını idame ettiriyorlar. Ama bunların tabii hayvan yetiştirme yurtları veyahut da hayvanların ıslah yurtları şekliyle bir yurtları olmuş olsa, oralarda barınsalar, oralarda hayatlarını, ömürlerini getirseler bizler için, insanlar için daha daha iyi olur.
Yani sokak hayvanları tehlike arz ettiği yerler var fakat suçlusu onlar değiller. Kesinlikle yani onlara yaşayacak alan bırakmadık. Kedilere, köpeklere rahat edebilecekleri alan bırakmadığımız için konunun büyüğü, sıkıntının büyüğü bizde aslında. Ama tehlike arz ediyor mu? Evet, arz ediyor. Çünkü önümüzde hani birçok olay oldu. Hepimiz şahit olduk bunlara. Hani bir önlem alınmalı. Çözümü nedir derseniz konunun çok uzmanı olmadığım için hani özellikle bir çözüm çok fazla sunamayacağım açıkçası ama mutlaka bir çaresi var. Hani yetkililer bir şeyler yapabilirlerse çok iyi olur. Barınaklar nasıl insanlar için yaşanılan güzel yerler varsa hayvanlar için de onlara uygun yerler yapılmalı ve her barınakta kesinlikle veteriner olmalı. Çok yakın bir zamanda Amasya'da bir olaya şahit olmuştum. Patisi kırık bir kediyle karşılaştım ben mesela. Kediyi kesinlikle yakalayamadım. Barınaklara haber verdim. Orada zaten veterinerin bile olmadığını söylediler. Kediyi bulamadım da yakalayamadım da hala 3-4 yıl geçmiş olmasına rağmen hala içimde ukdedir. Hani bunu sonuçlandırabilmeliydim normalde. Belediyenin ona bir şey yapabilmiş olması lazımdı. Orada bir veteriner olması lazımdı mesela. Kesinlikle olmalı yani bence. Ve barınaklarımız asla yeterli değil. Hayvanların yaşayacağı bir yer değil yani kesinlikle.
Hayır, tehlike arz etmiyor. Hatta insanlar tarafından eziliyor.
Mağdur kalıyor. Ben hayvan severim ve sokak hayvanları da çok seviyorum. Kedi de besliyorum. Köpeğe de bakıyorum dışarılarda gücümün yettiği kadar. İnsanlara buradan sesleniyorum. Onlarsız biz yaşayamayız. Onlara iyi baksınlar. Yardımseven iş adamları var. Ben kendim de görüyorum. Ormanlara ta yiyecek götürüyorlar, yediriyorlar. Gayet de hoşuma gidiyor. İnsanlar kandırıyor o hayvanları. Gel sana mama vereceğim. O da karnı aç, zehir veriyorlar. Yazık günah. Ne diyeyim, Allah'a havale ediyorum onları.
Çoluk çocuğumuz okula giderken sabahları zaten yaz saati uygulaması var. Karanlıkta ister istemez saat 6.30'da kalktıkları zaman, sokağa çıktıkları zaman sokakta kalabalık olmadığı için sokak hayvanları işgal etmiş durumda sokakları. O yüzden çocuklar için büyük tehlike. Sadece çocuklar için değil, bizim için de, büyükler için de büyük tehlike. Hayvan sevgisi tabii ki bir başka. Biz de çok seviyoruz ama gerekli önlemin alınmasını istiyoruz.
Bir çözüm öneriniz var mı?
Çözüm önerisi bu konuda belediyeler bence ön planda olması lazım. Gerekli tedbirleri almaları gerekir.
Yani bakımlı olursa, sahipli olursa içermez. Yani onlar da bir can, onlara da ilgi duymak lazım. Hayatımızın bir parçası. Onlarla anlamı var hayatın. Bence sahiplenilirse, işte bakımı üstlenilirse bir şey olmaz. Yani bunu şey olması lazım, aynı zamanda kısırlaştırmak lazım. Öyle olunca zararı daha az olur. Onun için sevmeli, hayvanları sevmeliyiz. Onlar da hayatımızın bir parçası. İlgi alaka olursa onlara karşı niye zararlı olsun? Ona mutlaka bir can yakıcı bir şey olur da sonra saldırırlar. Ama dikkat edilirse olmaz.
Ediyor. Çocuklarımıza zarar veriyor, görüyoruz yani. Görünen göz kılavuz istemiyor. Ya sokakta hayvanları alıp bir yere koyulması lazım. Yani yeri neyse artık oraya verip şey yapılması lazım. Çocuklara zarar veriyor. İnsanlara da veriyor, büyüklere zarar veriyor. Çocuklar korkuyor.
Arz ediyor, evet. Çocuğu parçaladılar da geçen de şeyde Ankara'da değil mi? Ya dolayısıyla onun sokak hayvanlarının şey olması lazım. Gece bir yere gidemezsin, şey yapamazsın. O yüzden arz ediyor yani.
Bir çözüm öneriniz var mı?
Ya çözüm önerisini bilmiyorum. Onu ya kısırlaştıracaklar ya da bunu hayvanseverler şey yapıyor, onu sahiplenecekler. Yani müsait olanlar sahiplenmesi lazım. Başka kendi başına bıraktığın zaman sirkülasyon devam edecek.
Eden de var, etmeyen de var canım. Tabii yani ehli olanlar var, olmayanlar var. Tehlikesi olanlar da var, olmayanlar da var.
Sizce ne gibi bir tehlike arz ediyor?
Ya mesela bilhassa çocukları ısırıyorlar. Çocuklara zarar veriyorlar veya bazen büyüklere zarar veriyorlar.
Mutlaka onlara sahip çıkılması, korunması lazım. Mutlaka belediyenin buna el atması lazım. Yahut yerel idarelerin bununla ilgilenmesi lazım. Ve bunlara bir çözüm bulmaları lazım. Yoksa öyle sokakta bazen insanlar yürüyemiyor bile.
Yemek indiriyorum falan, bir şeyler yapıyorum ama gerçekten mağdur olan insanlar da var. Belediyenin herhalde takip etmesi lazım.
Tehlike arz ediyor. Duruma göre değişebilir. Bazı sokak hayvanları tehlike arz etmiyorsa ama bazıları da arz ediyor olabilir. Belediye bunun önüne geçebilir ama barınaklarda çok dahi bakılmadığını düşünüyorum. Birkaç kere gitmiş bulundum. Yani durumları kötü oradaki hayvanların. Ya düzenli bakılmalı ya da bunlar bir kontrol altına alınmalı.
Tabii ki de arz ediyor. Şu şekilde anlatayım ben size. Sokaktaki hayvanlar başıboş olmuş oluyor. Yani bir ağız korumaları olmadan bile insanlar da gezdirebiliyor. Vatandaş olaraktan şöyle bir şey diyeyim ben sana. Sokak hayvanlarını sevmiyor değiliz. Hepimiz seviyoruz. Ama başıboş gezmeleri, havlamaları, insanlara korku vermeleri, öğrencileri korkutmaları. Burada gördüğünüz gibi dışarıda hep gençler var. İster istemez ısıracak korkusuyla kaçışıyorlar. Hani toplansa, güzel bir barınak evi kullanılsa, o barınak evlerinde beslense ben aylık bile yardım edebilirim. Ki çoğu vatandaşlarımız, esnaf arkadaşlarımız, duyarlı insanlar kesinlikle bir yardım söz konusu yapabilirler. Yani bence toplatılsın, insan sağlığı için de tehlike yaratmasın. Hem de bulundukları yerde de rahat olsunlar.
Hayır, bana göre arz etmiyor. Sebebini de söylersem insanlar insan gibi davranırsa hayvanlara, hayvanlar da hayvanlıklarını yaparlar. Evet, durum bu yani. Hiç arz etmez. Her şey karşılıklıdır. İnsanlar nasıl davranırsa hayvanlar da o şekilde davranır.
Arz ediyor çünkü sokak hayvanlarının, hayvanların yeri zaten sokak değil. Onun için bunu daha iyi idareciler çözmesi lazım. Sorunları çözmek için çünkü geliyorlar orada. Onun için de bu soruna da bir el atmaları gerekiyor.
Neden tehlike arz ettiğini düşünüyorsunuz?
Ya çünkü başıboş köpek çok var. İkincisi tehlikeli, daha vahşi görünümlü pitbull cinsi köpekler oluyor. Özel vatandaşların baktığı ama onlar da kontrol edilebilecek şekilde olması gerekiyor yani. Bunun yeri sokak değil yani. Köpeğini çok seviyorsa tutacak bir çiftlik, bir bakım yeri. Orada gidip sevecek onu, okşayacak, gelecek evine. Yani köpekle yaşanmaz, evde yaşanmaz yani.
İnsanlar kadar etmiyor. Esas tehlikeli olan insanlar. Eğer sokak hayvanları grupsal olarak bir araya gelirse doğal olarak çeteleşirler. Çeteleştikleri için tehlikeli. Yoksa bağımsız tek tek oldukları noktalardan hiç de tehlikeli değiller. Ne yapılabilir? En kestirme çözüm kısırlaştırmak. Bu da bir maliyeti var.
Belediyeler biliyorsunuz abur cubur yerlere para harcamayı çok seviyorlar. <clears throat> Hele de şu anda seçim zamanı yaklaşıyor. Olup olmadık yerlerde kaldırım değiştirmeye başladılar. Böyle mesela hayvanat bahçesi vardı. Orayı tuttular, otopark yaptılar. Orası pekala hayvanlar için bir barınak yapılabilir. Yani daha doğrusu barınaktan ziyade kısırlaştırma merkezi yapılabilirdi. Yapmaları çok basit. İşte fakültemiz var, hayvan veterinerliği. Orayla anlaşılıp veyahut da belediye kendi bünyesinde 2-3 tane veterineri kadrolaştırıp birkaç tane <laughs> elemanı oraya verip hayvan severlere de görevlendirerek onlar pekala kısırlaştırılıp çoğalmaları önlenebilir. Bir de köpek sahipleri kontrol altına alınabilir. Çünkü dışarıdaki hayvanlar sokak hayvanı değil, sahipli hayvanlar. Sokağa atılmış hayvanlar. Esas o sokağa atanları tehlikeli olarak görmek lazım. Sokağa atılan hayvanı değil de sokağa bırakılan. Ben hep şunu söylüyorum. Eğer sen çocuğunu sokağa atabiliyorsan onu da at. Ama benim sırtımda bak 16 yaşında. 16 yaşında artık eskisi gibi yürüyemediği için sırtımda taşıyorum onu. Yani insanlar sevdikleri için değil, sırf gösteriş olsun diye, hava olsun diye, kimileri güç gösterisi olsun diye. Sözüm ona hayvan sahibi. Kendine bakamayacak durumda olan insanlar hayvan sahibi olmaya çalışıyor ve olmuyorlar da. İlk fırsatta sevgilisini alıyor, çocuğunu alıyor ve ondan sonra da sokağa bırakıyor. O yüzden bence sokak hayvanları değil, insanlar tehlikeli. Ha şu var, o çocuğa çok üzüldüm. O çocuğa inanın o kadar üzüldüm ki ebeveyni olmak istemezdim.
Bence hiçbir tehlikesi yok. Sokak hayvanları bizim dostumuzdur. Dosttan tehlike gelir mi? Gelmez.
Kontrol altında tutulduğu sürece belediye tarafı bence bir tehlike arz etmiyor. Kontrol altında alınması gerekiyor.
Hayır, kesinlikle tehlikeye arz etmiyor. Sokak hayvanları hani tehlike arz etmesi için hani saldırgan davranmaları gerekiyor ama genelde hep insanlardan kaynaklı bir sebebiyet. Hani <clears throat> normalde hani sokak hayvanları da bizim içimizde yaşayan bir insanlar ama şu son zamanlarda hayvanlara yapılan zulümlerden dolayı bayağı hani sıkıntılı bir döneme gelmiş bulunmakta. Ama dediğim gibi hani ben de hani çok sokak köpeği baktım, hani evin önünde falan var veya köyde falan besliyorum kendimi ama bizzat bu zamana kadar bana hiçbir zararı olmadı. Aslında bir kere zararı oldu, o da benden kaynaklı bir şey yani. Hani hayvanlara <clears throat> insanlar müdahale etmediği sürece, zarar vermediği sürece hiçbir şekilde hayvanlar saldırganlaşmıyor yani.
Bence etmiyor. Çünkü Yani başıboş tabii kontrol altına alınması lazım ama sokak hayvanlarını alıyorlar. İşte Ankara yoluna bırakıyorlar. Hayvanlar aç kalıyor bu sefer. Bazen saldırma girişimleri oluyor. Arabaların altında ezilenler oluyor. Yani ama şehir içindeki sokak hayvanları çok tehlike arz ettiğini düşünmüyorum.
Hayır. İnsanlar tehlike arz ediyor. Hayvanın önüne bir ekmek koy, sen öl mezarda bekle.
Arz ediyor. Niye dersen sokaklarda yiyecek bir şey bulamıyorlar. İnsanlar koymuyor. Destek çıkmıyor. Yani sokak hayvanları aç kalınca bu hayvanlar olur olmaz insanlara da saldırıyor yani. Tehlike arz ediyor yani. Niye arz etmesin? Bazıları sürü halinde oldu mu insanlar haberlerde görüyoruz. Çocukları paramparça ediyorlar. Aç kaldıkları için bunlar.
Sizce ne gibi bir çözüm önerileri olabilir?
Yani devlet buna sahip çıkıp artık yani hayvan barınaklarını genişletmesi lazım. Hayvanlara ilgi gösterilmesi lazım. Cezaevinin orası sürüyle köpek alanı. Bir arabaları avlıyorlar. İnsanlar kuduz olanı bile var işlerinde. Hani bunları sahip çıkılması lazım yani devletin.
Bence etmiyor. Yani şöyle bir kontrolsüzlük var. Ama kontrol eğer hayvan haklarına saygı gösterilerek yapılırsa onların da bu doğada yaşama hakkı. Dolayısıyla biz kontrolü doğru yaparsak bence tehlike arz etmiyor.